Merhaba, ben Işın Eliçin Doktor Ozan Bingöl'le Bir Halkın Vergi ile İmtihanı adlı podcast serimize hoş geldiniz. Ozan merhaba.
Merhaba Işın.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? Bu vergiler gündemde bayağı yer tutuyor.
Bu ara tabii ikimizin aslında alanı çok gündemde. Vergiler bir gündemde hiç düşmedi zaten. Ayrıca e, seni de izliyorum ben. Özellikle dış politikada Ukrayna, Rusya. E, aslında onların bize yansıması da Işın. Aslında dış politikada değil, artık iç politikaya döndü. Çünkü mesela biz bugün bu podcast çekimini yaparken dolar on altı lira, benzin yirmi üç lira, artık her şeye zam geliyor. Hatırlar mısın? Bir geçtiğimiz yıl Tarım Bakanı şey demişti, yani bu özellikle tarım ürünlerinin ithalatıyla alakalı olarak paramız var ki ithal ediyoruz demişti. Galiba artık o aşamayı da geçtik. Paramız <laughs> olsa da ithal edemeyeceğiz gibi, değil mi Işın?
Öyle gözüküyor, öyle gözüküyor. İthal deyince bayağı mesela gübre ithalatında bir problem var, onu biliyorum. Tabii tarım e, açısından tahıl ürünlerinde problem var ve Ukrayna'da özellikle çok büyük miktarlarda, o da tahıl üreticisi biliyorsun, bekleyen buğday var. Onun bir an önce ithal edilebilmesi, ülkeden çıkarılabilmesi için bir çaba var. Karadeniz ısınabilir önümüzdeki günlerde. Ben öyle sıcaklardan sana haber vermiş olayım.
Ha, hazır bak çok e, doğru bir yere temas etmişken ben de öğrenmek istediğim bir soruyu sorabilir miyim? Ya bu A B D'nin açıkladığı bir şey var geçenlerde. Ben ihracatı, tarım ürünlerindeki ihracatı yasaklayabilirim eğer istediğim rekolteye ulaşamazsam diye bazı tarım ürünlerinde. Yani aslında ülkeler artık özellikle tarım ürünü ihracatını bu anlamda önce kendi vatandaşı, kendi halkı tüketsin, ulaşılabilir olsun diye sanki bir yasaklamaya da doğru gitmeye başladı gibi sanki Işın.
Mecbur kaldılar çünkü yani bir pandemi döneminde zaten hani tedarik ağlarının aksamaya uğraması ile ilgili problem vardı. Küresel ısınmaya bağlı iklim değişikliği nedeniyle birçok yerde istendiği gibi üretim yapılamadı. Mesela Brezilya bu konuda çok sıkıntılı bu senede. Ee, birçok mesela tahıl üreticisi ya da ayçiçeği üreticisi diyelim ki, ama mesela gübreyi başka yerden ithal ediyor. Onların işte ulaşamamış olması. Bu sene gerçekten de üretimde çok düşme var. Zaten bu savaş nedeniyle demin bahsettim işte, mesela Ukrayna önemli bir üretici. Onun ürünleri başka pazarlara ulaşamıyor şu anda. Çünkü Odessa üzerinden, yani Karadeniz üzerinden en iyi yöntem oymuş, denizle, deniz yoluyla ulaştırmak. Çok büyük miktarlardan söz ediyoruz. Kara ya da demir yolu çok feasible değil. Neyse, bundan dolayı e, tabii bir e, sıkıntı olunca, arz sıkıntısı olunca ülkeler kendi e, iç piyasalarını kontrol altına alıyorlar.
Bir şey sor- soracağım. Aslında çok önemli bir nokta olduğu için biraz konuşalım istiyorum bunu. Özellikle bugünlerde de çok konuşulduğu için. Çok enteresan bir veri paylaşmak istiyorum Işın. Şimdi tarım ürünlerinden konuşuyoruz. Artık dünya yavaş yavaş her ülke neredeyse tarım ürünlerini istediği rekolteye ulaşamadığı takdirde ihracatını yasaklayacağını söylüyor. İşte Ukrayna-Rusya savaşı aslında bize şunu gösterdi. Üretmek zorundayız, üretmek zorundayız, üretmek zorundayız. Çok net gösterdi. Bak enteresan bir veri söyleyeyim. Tarım üfesi dediğimiz, yani tarım ürünlerinin girdi maliyetlerindeki artış oranı. Son bir yıldaki artış oranı yüzde yüz on sekiz, iki bin yirmi iki yılının ilk dört ayındaki artış oranı yüzde yetmiş iki buçuk. Yani korkunç, korkunç.
Korkunç.
Şimdi hani paramız var ki ithal ediyoruz kısmı da artık, yani paranız olsa da ithal edemiyorsunuz ve bu üretici fiyat endeksi, yani bu anlamdaki aslında tarımsal ürünlerin girdi maliyetlerindeki artış oranı bize şunu gösteriyor. Dün bir haberde şey gördüm ben. Adam geçtiğimiz sene altmış liraya aldığım yem, yem bir torba yem, yetmiş liraya altmış liraya aldığımız bir torba yem bu sene şimdi bugün üç yüz kırk dokuz lira diyor, üç yüz elli lira diyor.
Oo, yani beş kat artmış.
beş kat, beş kat. Yani aslında evet bizim tarım girdi maliyetlerimiz bu anlamda yükseldi, ciddi yükseldi. E ama bir de dünyadaki gelişmeler de bizi etkiledi. O zaman bizde kartopu etkisiyle vatandaş. O, o yüzden aslında domates otuz lira, işte efendim salatalık yirmi lira. Ama biraz da ekonomik ve politik bir tercih değil midir Işın bu işler?
Öyle tabii, yani bir yandan şehirleşme teşvik edildi çok uzun yıllar ve tarımdan uzaklaştırıldı nüfuslar. Aslında tarımın ihtiyaç olacağını, geleceğin tarımda olduğunu bilenler de vardı ama buna, yani sonuçta yirmi yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. yirmi yıllık böyle bir politika, uzun vadeli politikalar üretildiğini görmedik. Türkiye bile, biliyorsun dünyanın pek çok ülkesi tarım alanları olmadığı için gidiyorlar Afrika'dan uzun yıllar, uzun yıllar için toprak kiralıyorlar. Sadece Afrika'dan değil, Avrupa'dan da. Türkiye bile biz duyduk gitmiş Afrika'da, Somali'de biliyorsun ilişkileri var, bir toprak kiralamış ama oradan biz yararlanmıyoruz. Yani o anlamda kamusal hizmet yapmıyor devlet. Bazı şirketlerin oralarda gidip daha ucuza belki toprak kiralamasına ön ayak olmak gibi bir işlev yükleniyor. Bir de sana ilginç söyleyeyim, bak çok ilginç. Ukrayna'da Çin'in, Ukrayna'nın ekilebilir arazisinin yüzde onuna denk gelen bir bölümü Çin doksan dokuz yıllığına kiralamış durumda, epey oldu. Bunu hem e, biliyorsun orada domuz çok önemli, domuz yetiştiriciliği için hem tahıl ekimi için, çünkü gıda Çin için de çok büyük bir ihtiyaç. Kendi nüfusuna yetiştiremiyor kendisi. Oraları şu anda çok önceden güvence altına almış durumda. O yüzden hani hep konuşuluyor ya, Çin'in pozisyonu nedir? Ukrayna Savaşı'nı o da istemiyor aslında.
Ama bir şey söyleyeceğim. Söylediğim bilgi o kadar önemli ki ben ilk defa duydum bunu. Yani şunu anlıyoruz biz. Ukrayna, bu anlamda Ukrayna'nın bildiğim kadarıyla tarım ürünleri içerisinde özellikle tahılda dünyada önemli bir yere sahip olduğunu biliyorum. Bilmiyorum, yanlış mı biliyorum Işın?
Doğru söylüyorsun. Rusya ile Ukrayna çok önemli, dünyanın önde gelen iki başlıca üreticisi.
E şimdi mesela söylediğim bilgiye bakıyorum. Çin'deki e, <laughs> yani Çin yönetiminin ferasetine bakar mısın? Sen zamanında git doksan dokuz yıllığına Ukrayna'da toplam ekilebilir alanın neredeyse yüzde onuna denk gelen bir araziyi kapat ve temelde iki ana ürün, biri hayvancılık bazında domuz yetiştiriciliği, biri de tarım bazında tahıl ürünleri. E, yani hep şunu söylüyoruz ya, ben de konu açılmışken önemli bir konu olduğu için ya, yani bu Rusya-Ukrayna savaşı bize şunu öğretti aslında. Birçok şey öğretti bu anlamda ama e, yani dış politikadan nasıl hızlı etkilenebildiğimizi, bu anlamda ekonomik olarak da nasıl etkilendiğimizi, tarım politika, çünkü bu anlamda kendi politikanızı belirlemediğiniz sürece zaten etkilenmemeniz mümkün değil. Işın, mesela çok enteresan bir veri paylaşmak istiyorum seninle. Hazır tarım ürünleri açılmış. Bizim stratejik tarım ürünlerimizden bir tanesine örnek vermek istiyorum. Tütün. Bak şimdi. Enteresan bir şey var. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri uygulanan tütün fonu diye bir uygulama vardı bizde aslında. Bu tütün fonu neydi biliyor musun? Yurt dışından ithal edilen tütünlerde kilogram ve ton başına bir vergi uygulamasıydı aslında. Bu da fonda toplanıyordu. O fonda aslında Türkiye'deki tütün işçilerinin, tütün üreticilerinin desteklenmesi amaçlanıyordu bu fonda. Aslında müthiş bir uygulama. Hem yerli üreticiyi korumak maksatlı bir dumping vergisi uyguluyoruz aslında bir nevi, bir nevi. Gelen ton başına bir dolar bazında maktu vergi koyarak, bir fon koyarak. Bu fonu da yine Türkiye'de tarım ve tütün üreticisi için kullanıyoruz. Şimdi bu iki bin on yılında kademeli olarak kaldırılmaya başlandı. Karar alındı.
Neden?
E işte o neden sorusu.
Açıklamadılar herhalde.
Efendim?
Pek açıklamıyorlar böyle, nedenleri söylemiyorlar.
<laughs> Pek açıklamıyorlar ama kaldırılmaya başlandı. iki bin on sekiz son itibariyle sıfırlandı. Yani işte ton başına belli bir dolardı, kademeli olarak düştü düştü. iki bin on sekiz sonu sıfırlandı. Bak bir tane veri söylemek istiyorum. iki bin dört yılında yerli tütün kullanımı toplam tütün üretimi içerisinde yüzde kırk dörtlerde, bu tütün fonu kaldırılmasıyla birlikte iki bin yirmi yılı itibariyle yerli tütün kullanımı, yani yüzde kırk iki, yüzde kırk dört civarında olan, yüzde kırk kırk beş civarında olan iki bin dörtlerde, iki bin beşlerde yerli tütün kullanımı şu an yüzde onlarda. yüzde on, yüzde on bir civarı.
Halbuki teşvik edilebilirmiş ve aslında vergilerin amacı bu değil mi? Ozan, biraz anlatır mısın? Yani mesela çok daha kazanan, geliri yüksek kesimlerin, geliri daha düşük olan kesimlere sosyal politikalarla destek olunması gibi bu boyutu da var. Ama böyle stratejik olarak planlamalar yapılıp uzun vadeli diyelim tarım politikalarında tarım teşviği için belki gelecekte teknolojiyle ilgili olarak Türkiye'nin kendisini hızlandırmak isteyecek diyelim ki belli vergileri bu amaçla bir takım yerel emeği, ürünleri korumak için kullanılabilir. Biraz anlatır mısın yani bu mantığı?
E tabii aslında söylediğin çok doğru. Ya aslında temel vergi sisteminin gelişmişliğini aslında Işın şöyle söyleyelim. Bir ülkenin vergi sistemi bize o ülkeye dair ipuçları verir. Nasıl ipuçları verir? O ülke hukuki olarak ne kadar gelişmiştir? Demokratik olgunluğa ne kadar erişmiştir? Gelir dağılımının düzelmesini ya da gelir dağılımının adaletli olmasını ne kadar önceliyordur? Bu, bunların ipuçlarını bize vergi sistemi verir. Şimdi bak, konu açıldı ya, çok güzel bir yere değindin. Çok basit bir örnek vereyim ya. Kur korumalı mevduata. Şimdi kur korumalı mevduata Nisan ayı itibariyle ilk dört ayda ne kadar para ödedik? on altı milyar iki yüz elli beş milyon. Ne için ödedik bunu? Bak onu da söyleyelim. Bütün açık yüreklilikle. Yani bu bu arada kur korumalı mevduat bütçenin neresinde, bütçe hakkı nerede? Yani gelmiş bütçe geçmiş meclisten aralığın sonunda kur korumalı diye bir şey çıkartıyorsun. Ucu bucağı belli değil. Yani ne kadar ödeyeceğim belli değil. Vatandaşın vergilerinden ne kadar ödeyeceğim belli değil. Yani bütçe hakkı rafa kaldırılmış. Bütçe hakkı rafa kaldırılmış. Yani kur korumalı mevduat bütçenin hiçbirinde yok. Artık vatandaş kamu gelir ve giderlerini aslında belirlemede söz sahibi olma yetkisi burada görünmüyor. Şimdi hadi onu geçtik. O tartışmaya açık bir konu ve aslında tartışmaya açık bile değil. Çok net. Hadi o tarafını geçtik. Şimdi gelelim buraya. Ucu bucağı yok bu işin. Bak Mayıs'ta kur arttı. Belki yirmi beş otuz daha eklenecek bu ay. Ya böyle kar topu gibi büyüyerek gidecek. Vatandaşın her kuruş vergisi yoksuldan toplanan vergi. Yani vatandaşın mutfak tüpünden alınan Ö T V, ekmeğinden alınan K D V, maaşından kesilen gelir vergisi, damga vergisi, efendim bir sürü vergi, doğumdan ölüme, ekmekten suya, iğneden ipliğe kadar ödediği vergi, efendim parası olanların kur korumalıya, parası olup da kur korumaya yatıran diğer vatandaşlarımıza servet transferi olarak ödenecek. Şimdi ya geldiğimiz noktada biraz önce söylediğin gibi yani vergiler aslında gelir dağılımını, en başta gelir dağılımını düzelterek, gelir dağılımı adaletini sağlayarak, vergi argümanıyla bunu sağlayarak toplumsal huzur ve barışın sürdürülebilir olmasını sağlamak zorundayız. Demokratik olgunlaşmayı sağlamak, hukuki gelişmişliği tesis etmek zorundayız biz aslında. Aynı dönemde Işın tarıma verilen destek ne kadar biliyor musun? İlk dört ayda. dokuz nokta dokuz milyar tarım ürünleri için, yani mazot gübre desteği. üç milyar, üç nokta bir milyar hayvancılık desteği, on üç milyar. Ya şimdi sen on altı nokta iki milyarı sen on altı nokta iki milyarı eğer varsıllara yoksuldan transfer ediyorsan yoksulun vergisiyle hem gelir dağılımını bozarsın hem de domatesin fiyatı otuz liranın altına düşmez. Çünkü o on altı milyarı oraya değil tarıma verecektin. Tarım sektörüne verecektin ki üretim girdi maliyetlerindeki fiyatlar ucuzlasın. Vatandaş da tarım ürününe, özellikle temel gıda maddelerine ulaşılabilir olsun. Ama yok.
Çok haklısın. Yani bırak her şeyi, En temel maddeler deyince aklıma geldi değil mi? Süt mesela, bu çocuklar için ne kadar önemli. Devletin, biz görüyoruz İngiltere'de çok tartışılıyor. Orada da hayat pahalılığı mesela işte enflasyon nedeniyle tartışılan bir konu. İşte e, ilkokullarda çocuklara yemek verilsin çünkü aileler çocuklarını evde besleyemiyorlar, süt verelim, bu konuşuluyor. Zaten yaptıkları bir program da bu. İşte daha iyi olsun, daha kötü oldu diye. Bizde böyle programlar falan da kalmadı galiba. Hiçbir şey kalmadı yani.
O kadar güzel bir yere geldin ki bak bir şey söyleyeyim ya. Ya çok enteresan. Hatırlar mısın, bir proje başladı iki bin on yedi gibi falan. Okul sütü akıl küpü. İlk okullarda okul sütü dağıtıldı çocuklara. O yani ilk ve ortaokullarda galiba okul sütü dağıtıldı. Süt çok önemli. Gerçekten güzel de bir projeydi. iki bin yirminin başında sessiz sedasız kaldırıldı. Sessiz sedasız kaldırıldı. Bak şimdi.
Pandemi bahanesiyle böyle okullara gidilmiyor diye ortadan kaldırdılar.
Tabii. Süper. Şimdi bak. Geldiğimiz ekonomik noktada hayat pahalılığı, her gün alım gücü düşen vatandaşlar, her gün yoksullaşan vatandaşlar evine ekmek alamazken bu okul sütü projesi o kadar anlamlıydı ki aslında. Yani bugün o çocuk belki okulda içeceği bir gün, iki gün, üç gün belki içeceği süt, o süt ihtiyacını karşılayacak. Ya çocuk, yani konu çocuk olunca herhalde birbirimizle hümanizma yarıştırmayacak kadar insan sevgisinden nasiptarızdır herhalde. Yani hangi görüşte olursa olsun, değil mi Işın? Şimdi okul sütü projesinin maliyetini söyleyeyim sana. Kur korumalının maliyetini söyleyeyim sana. Ödediğimiz faizi söyleyeyim sana. Kararı sen ver. İlk dört ayda iki bin yirmi iki yılının ilk dört ayında yüz üç nokta dokuz milyar faiz ödemişiz. Yanlış politikaların yüzünden ödediğimiz faiz. Yani merkez yönetim bütçesinden niye? C D S primimiz yedi yüzün üzerine çıkmış. Dünya yüzde iki ile borçlanırken biz yüzde yedi ile yüzde sekiz ile borçlanıyoruz bu yüzden. Yani faiz ödememiz C D S priminin yüksekliğiyle de fazla borçlandığımız için de ayrıca yükselmiş. iki bin yirmi iki yılının ilk dört ayında yüz üç nokta dokuz milyar faiz ödemişiz. Bir. İlk dört ayında on altı nokta iki milyar kur korumalıya garanti vermişiz. Onu ödemişiz vatandaşın vergilerinden. Ama yıllık maliyeti beş yüz beş yüz elli milyon ortalama olan okul sütü projesinden vazgeçmişiz. Yorumu sana bırakıyorum.
Bence yorumu dinleyicilerimize bırakalım. Çok açık gözüküyor tercihler ve sonuçları bizi uzun vadede, dünyayı da öyle çok ciddi, yani Türkiye'deki ekstra, şimdi dünyada bir kriz var, onu vurgulayarak ben de sözü sona, sana bırakayım, öyle bitirelim. Evet, dünyada enflasyon yükseliyor, dünyada ekonomi bizimki gibi diyeceğim, zorluklar var. Gıda tedariğinde, arzında sıkıntılar var. Kıtlık pek çok nüfus için sıkıntısı var. Fakat bütün uzmanlar söylüyor, hiçbirisi bizimki gibi değil. Bizim burada yanlış politikalar ve ısrarla o yanlış politikaların devamı nedeniyle dünyadaki enflasyonun yüzde yetmiş sayarsak Türkiye'dekini resmi açıklanan ortalamasının yedi katı Türkiye'de. E biraz iğneyi hatta çuvaldızı kendimize batırmamızın Zamanı geldi geçiyor diyebilirim.
Çok güzel bir noktaya değindim. Ben de bir cümleyle bitirmek istiyorum bu güzel bölümü. Yani yönetimde söz sahibi olan liyakatsiz muhterislerin ülke ekonomisinde yaratacağı tahribatı emin ol hiçbir dış güç yapamaz Işın.
Öyle. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.